İyi geceler.
İyi geceler. Şöyle otur istersen. Parayı getirdin mi?
Hayır.
Hayır mı? Neden? Süreyi mi yanlış hesapladın yoksa?
Ben senden biraz daha süre istiyorum. O miktarı bulmakta zorlanıyorum.
Bu kötü. Bunu kimseye yapmadık. Değil mi Halis?
Evet Meral Hanım.
Ama eğer istersen başka türlü de ödeyebilirsin.
Başka türlü mü? Nasıl?
Şirketin hisse senetleri de işimize yarayabilir. Tam karşılamasa bile idare ederiz artık.
Bunu kabul edemem. Bu olmaz. Unutun.
Peki, unuttuk. O zaman sana bir gün daha. O da güzel hatırın için. Yarın akşama kadar bakalım ne yapabilirsin.
Teşekkür ederim.
Halis, sen önlemlerini al. İki günde bu parayı bulamayan bir günde hiç bulamaz.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.